Kur'an-da Şüphe Var mı?
Evet, şöyle bir soru her yerde sorulur. Önce ayetlere bakalım. Bakara suresinin Bakara suresinin birinci e, baştan, yani birinci ayette başlayalım. Şöyle Rabbimiz şöyle diyor ayette. Birinci ayet üç harftir. Elif, Lam, Mim. Bu üç harf manası kapalıdır. Yani müteşabidir. Allah bilir, biz bilemiyoruz. Peki ikinci ayet bize ne diyor? Bu kendisinden, ayeti okuyorum. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Önce ayeti bitireyim, sonra biraz e, şey yapacağım. Biraz da yorum yapacağım. Bu kendisinden şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakinler için yol göstericidir. Biz önce ayeti okuduk. Şu anda e, tabletimiz biraz, biraz bırakacağım buraya. Şimdi eğer Rabbimiz burada bir şüphe olmayan bir kitapta bahsediyorsa, burada diyor ki müttakiler için bir hidayet, yani yol göstericidir. Eğer doğru yol buysa, buysa, hidayet yolu da buysa, başka yollara gitmemize hiç gerek yok. Yani bunu mantıken düşündüğü takdirde ayetin üzerine bu bir gerçek ortaya çıkıyor. Peki ikinci, üçüncü ayet ne diyor bize? Emri. Onlar gayba inanırlar. Yani o kimseler ki gayba, yani Allah'ın gönderdiği bilmediğimiz şey inanıyor. Yani biz Allah'ı gözümüzle görmediği halde inanıyoruz. Gayb demek. Ya da kıyametin bilmediğimizi Allah bize bildiriyor, biz de inanıyoruz. Ayetin tekrar ayete dönerim. Onlar gayba inanırlar. Namazı dost doğru kılarlar. Bak dikkat et burada. Namazı dost doğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak da verdiğimizde de Allah yolunda harcarlar. Yani bize verdiği mal, biz fakir olmadığı takdirde, biz ihtiyaç sahibi olmadığımız takdirde zengin, yani bizde fazla, başkasına da infak, yani dağıtmak, vermek manasında. Tekrar ayete döneceğim. İkinci ayeti komple okumam lazım anlamak için. Onlar gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerinin de rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcarlar. Bu üçüncü ayet. Bitti burada. Dörde geçiyorum.
Onlar sana indirilenin, yani onlar sana indirek, neyi indirmiş? KUR'AN'ı indirmiş. Tekrar ayete dönelim. Onlar sana indirilene, senden önce de indirilene de inanırlar. Ahirette de kesin olarak da inanırlar. Ahirette kesin olarak inanır. Bu ayetin okudu. Peki biraz da sohbet edelim üzerine. Onlar sana, yani kime? Peygamber aleyhisselam. KUR'AN'ı vahiy edildiği halde. Sana indirene senden önce de, dikkat ediyorsun, neyi senden önce de? Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u ve diğer peygamberlere gönderdiği vahiy. Senden önce de inanırlar. Ahirette de, yani kıyamet gününde kesin olarak inanırlar. Peki. İşte onlar Rablerinden bir doğru yol üzerindeler ve kurtuluşa erenler de işte onlardır. Buraya kadar bunu okudum. Bu müttakiler içindir. Bu ayet, şey, söylenen şeyler. Bundan sonraki konu münafıklar ya da kafirler. altıncı ayetten sonra devam ediyor. Gel gelelim ki KUR'AN-da şüphe var mı dedi. Birinci, ikinci ayette cevap veriyor Rabbimiz. Hayır diyor, şüphe yoktu benim kitabımda. O doğru yoldur. Bundan başka doğru yol yoktur. Bu kadar. Eğer bir sorun varsa sorabilirsin.